Herkese merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber sizi pro yapacak hassasiyetler göstereceğim size şimdi. Öncelikle silahlarımı aldım. Yani bu video tamamen sekmeme ayarı ve hassasiyetle ilgili. Ben sadece kendi hassasiyet ayarlarını göstereceğim. Mesela 6x'iniz falan mı sekiyor? Çözümü bende. Şimdi iyi izleyelim. Videoya geçelim hadi. Şimdi 6x'imizi bir 3x'e getirelim bir. Deneyelim bir. Gördüğünüz gibi bu MK14 bile 6x. Gördüğünüz gibi. Bir de bu 6x'i şeyde deneyelim. M416'da. Gördüğünüz gibi. Hiç sekme yok. Tabi siz daha iyi sekmemesi için yere yatıp nişan alıp da tutsanız daha iyi. Ben pek kontrol edemiyorum ama siz çok iyi yaparsınız. 4x'e göstereyim. Gördüğünüz gibi 4x'e sekmiyor. Ben bu videoyu kısa tutacağım. Bunu da söyleyeyim. Hemen 3x'imize bir geçelim. Gördüğünüz gibi. Hiç sekmiyor. Siz de yaparsanız böyle olacak hani. Gördüğünüz gibi. Şimdi biz şeye geçelim, lazere. Pardon, oyun kastı biraz. Cihazım kötü olduğu için oyun biraz kastı. Kusuruma bakmayın, özür dilerim bu konuda. Ben biraz kontrol edemiyorum ama siz gayet iyi kontrol ediyorsunuz. Ve çoğu kişi bu hassasiyetleri arıyor. Doğru hassasiyet burada. Şimdi bunu bir de 3x'te deneyeceğiz. Gördüğünüz gibi. Tabi siz yere yatıp nişan alsanız daha hiç sekmez.
Biraz kötü nişan aldım. Sadece bu değil. Başka silah alalım mesela. 7.62'lerden olsun. Mesela ne olsun? SKS. SKS bile çok güzel bir silah. Şimdi burada şey yapacağız. Bunu da bir testini yapalım bir. Gördüğünüz gibi. Biraz kötü oynadım ama. Şimdi 6x'imizi deneyelim. 3x'e bakın, 3x'e bile ayarlamadan nasıl oluyor. Çok fazla. Ama tabii ki de bu emülatörde oynayan arkadaşlarımız bile zor kontrol ettiği için 6x'i biz her zaman 3x'te tutuyoruz. Şuna bakın. Gördüğünüz gibi harika. Şimdi bunu 4x'e deneyelim. Gördüğünüz gibi 3x deneyelim. İşte görmüş olduğunuz sekmeme ayarlarını gördünüz işte. Şimdi size hassasiyetlerini göstereyim. Son bir kere 2x lazer test edelim bir. Gördüğünüz gibi lazerde. İşte bu kadar arkadaşlar, gördünüz zaten hassasiyeti. Bu kadar basitti. Ben şimdi size hassasiyetlerini de göstereyim. Hassasiyetim <clears throat> kamera hassasiyetim 120'de, 3. şahıs kamerası. Kamera paraşütüm 120'de, birinci şahıs kamerası 384'te. Kamera hassasiyetine geldiğimiz zaman 3. şahıs dürbünsüz 115'te, birinci şahıs dürbünsüz 110, lazer 60, 2x 40, 3x 27, 4x 12, 6x 8, 8x 6.
Zaten şimdi geldik en önemli kısma. Ateş etme animasyonu hassasiyeti. Asıl bunu yaptığımız zaman silahlarımız hiç sekmeyecek. En önemli kısımlardan birisi burası. Üçüncü şahıs dürbünsüz 120 olacak. Birinci şahıs dürbünsüz 116. Lazer 60'ta olacak. 2x 42, 3x 30, 4x 25, 6x 17, 8x 14. Gördüğünüz gibi bu kadar basit hassasiyet ayarları. Umarım videoyu beğenmişsiniz arkadaşlar. Size zahmet değilse bu benim ilk video hassasiyet videom olacak. Daha doğrusu bu ikinci, üçüncü videom olacak, hesap yeni. Yani umarım yapacağınıza inanıyorum. Çok güzel olacağına da inanıyorum. Umarım çok işinizi görecek. Size zahmet değilse sadece bana destek amaçlı bir abone olup bir like atarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bu serinin devamı da gelecek.